Merhaba dostlarım, Maneater'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Burada kalmıştık, burada bırakmıştık. Şimdi arkadaşlar kedi balığı heyecanı görevini yapacağız. 10 tane kedi balığı öldüreceğiz. Kedi balığı neredeydi abi? Tam karşımıza doğru gideceğiz. Aynen. Ben de kaplumbağa atalım ağzımıza, çerezlik. Doğru mu gidiyorum? Şuradan şöyle. Aa, aşağıda kamyon var. Kamyonda bir şeyler var mı? Yok. Bu arada arkadaşlar merak ettim. Baktım. Köpek balıkları memeli değilmiş. Yavrularını doğurmazlarmış. Ama oyunda şeyden biz köpek balığının karnından çıktık. Annemizin karnından çıktık. Aha timsah. Aa. Yan görevlerden biri de timsah öldürmeydi. Bakalım neredesin lan? Abi canı çok az gidiyor. Biz bunu şimdi yiyemeyiz. Seviye 8, aha o bizi yiyecek. Kaç. Tüy tüy tüy. Aha kedi balığı buldum. Timsaha gücümüz yetmedi abi. Hop hala peşimde. Timsah hala peşimde. Hop kediyle köpeğin mücadelesi sularda da devam ediyor. Ama oyunda bizi köpek balığını memeli gibi yansıtmışlar. Herhalde böyle şey hikaye şey olsun diyedir. Timsah hala peşimde.
Despite the catfish's highly developed auditory system, lab tests reveal they still prefer CDs over vinyl.
Timsah hala peşimde abi. Kedi balıkları da timsahlı bölgede takılıyormuş ya. Şunu. Oğlum. Timsah bir gider misin? Benim derdim seninle değil birader. Tamam bir yanlış yaptık az önce ama unutabiliriz bence yani. İki tane kaldı. Gel bakalım. Hop. Şunu da yedik mi tamamdır abi.
The overhunting of Fawtick's keystone predators has led to a superabundance of catfish, which is just fine by local bully Rosie the alligator.
Aha büyüdük lan. İkinci seviyeye ulaştık, büyüdük abi. Şimdiki görevimiz ne?
Şeye bir dur şey yapalım. Şuradan bir gidelim. Mekanımıza bir gidelim abi. Bu ne lan? Nehir kolu bibloları. İşaret koyamıyoruz. T izle. Ha tamam. Şuraya bir gidelim bakalım. Toplanabilire bakalım bir nasıl alıyormuşuz. Bunu da görmüş olalım abi. Ha zıplayacak mıyız oradan? Şu an oradan zıplamaya gücümüz yetmez bence. Aha. <laughs>
The mighty predator struggles for air.
Oo. <laughs> Seviye atladım ya. Ödül kazanmak için bölgeye dağıtılmış tüm plakaları topla. Dur bakalım görevimiz ne? Şu an bir aktif görevimiz yok abi hikayede. Ha, demek ki hikaye bizi sürekli hikayeden gidemiyoruz. Demek ki arada böyle bizi yan göreve mecbur mu bırakıyor, ne yapıyor? Kötü gün ışığı. Turna balığına şu an şeyimiz yetmiyor abi. Dur, sonları aldık zaten. Şeye gitmemiz lazım. Evimize gitmemiz lazım. Şunu topladık, şunu topladık, şunu topladık. Başka yok. Bir evimize bir fast travel çekelim abi.
The shark returns once again to her safe haven.
Evimiz de Luna Park gibi. Hala sonar var. Başka bir evrim yok şu an. Demek ki hala evrimleşmemiz lazım. Ha şurada yazıyor. Tamam pardon abi. Büyüme aşamasına eriş genç. Seviye 4'e erişmemiz lazım abi. Tamam. Seviye 4'e erişene kadar takılacağız herhalde. Şöyle farklı yerlere gidelim. Toplanabilir öğeler falan arayalım. Görev izleme diyor. Görevim yok abi. Neyini izleyeyim? Kerevit koyu toplanabilir öğeleri de haritada görünmüyor. Biz gezdikçe çıkacak sanırım. Abi hikayenin şu an şaka maka %20'sini tamamladık yani. <laughs> Oyun herhalde çok kısa sürecek. Büyük ihtimal şeydir. Hikayeyi bitirdikten sonra böyle denizde kafamıza göre takılıp işte yan görev man görev yapmam yani yapabiliyoruzdur. Hikaye öylesine konmuştur bence bu oyuna.
Remember, when planning a cemetery, try to avoid high-risk coastal areas.
Şimdi şuradakini açtık. Aynen geri dönelim abi. Yanlış ters tarafa gelmişiz.
Nereye gidiyoruz? Keşke minimap olsaydı ya. Sonları çalıştırdım. Denizaltı gibiyiz maşallah. Nehir kolu bibloları. Bunlar çok az veriyor ya. Timsahı yiyemiyorum abi ya. Timsah bana güçlü kalıyor. Şu ney? Elveda timsah. Timsah bana çok güçlü kalıyor ama şu turna balığına falan bir saldırmayı deneyeceğim. Deneyelim mi? Yok abi yok. Eleman bana çok güçlü. Gücümüz yetmiyor.
Anyone who has delved into the stomach contents of a shark is acutely aware that they'll eat just about anything.
Of. Koş koş Sharky koş. Timsaha keşke bulaşmasaydık yine ya. Dur. Hala timsah peşindeyim ben de. Şu turnaya gideceğim, turnaya. Timsah hala peşimde ya. Kardeşim git işte, tamam sen kralsın. Hadi git lütfen, git lütfen. Doğru yoldayız. Orada da bir timsah var abi. Ulan her yer timsah ya. Şöyle. Tamam, sağa dönerek ilerleyeceğiz hep. Elemanlar hala peşimde. Kardeşim sizin bölgeniz yok mu? Bölgenize gidin ya. Bak hala geziyor. Nereye geldik?
Toplanabilir. Aşağılarda görünmüyor. Tamam, timsahlar gitti. Bir dakika.
The bull shark might eat now, but later it may regurgitate the contents of its stomach to escape a predator.
Şu şeyin. Tamam. Tamam, gördüm gördüm şurada. O ne lan? Oğlum. Seviye 1'sin sen lan. Adama bak. Şu yanıp söneni avlayacağız. Heh, gel. Gel. Neredesin lan? Neredesin? Az kaldı. Ah! Güzel, hallettik bunu. Bunu hallettik abi. Şimdi bir tane daha turna balığı şey yapalım. Timsahların seviyesi çok güçlü abi. Çok yüksek. Şurada bir tane sandık varmış. Şu sandığı patlatalım. Timsah bizim iki katımız seviyede.
The solitary hunter stumbles upon another source of nourishment.
Şunu patlatalım. Şuradan geçebilir miyiz? <laughs> Çok iyi ya. Ama çok uzun süre şey yaparsak boğuluyormuşuz abi. Bak az daha boğuluyorduk. Az daha boğuluyorduk. Seviye 4'e ulaştık.
A local critic once wrote that Amos Beauregard was the Rodin of the bayou, but Beauregard was functionally illiterate and had no idea who Rodin was.
Sualtı mağarasını ziyaret et diyor. Tamam. Ziyaret edelim. Görevlerimizde ne var? Büyüme aşamasına eriş. Tamam, mağaraya gidip büyüyeceğiz herhalde abi. Savaştayken hızlı seyahat edilemez diyor. Tamam o zaman. Kim var lan yine peşimde? Buradaki bütün belalıları peşimize taktık herhalde. Timsah. Bu nereden çıktı ya? Karadayken bunun üstüne mi bastık? Ne yaptık? Koş lan. Oğlum niye gitmiyorsun?
Yoruldu mu, ne yaptı? Aha. Tik tak.
A clock would hardly be the strangest thing ever retrieved from a crocodile's mouth.
Dur abi, nereye geldik? Tamam, şu kenardan kenardan gideceğiz. Arkadaşlar bence ne biliyor musunuz? Aklıma geldi. Hikaye tamamlandı diyor ya. Bence bu bölgenin hikayesi olabilir. Yani mesela bu bölgedeki Fautik Nehir kolundaki hikayenin tamamlanması. Kerevit koyundaki, buradaki, mesela 31 diyor. 22. Neyse bilmiyorum. Allah timsah. Allah timsah göreceğiz. Keşke tehdit gittiği zaman şey yapsaydık. Hızlı seyahat yapsaydık. Mümkün olduğunca da hızlı seyahat yapmak istemiyorum.
Mutagen 23 is certainly heating up the evolutionary arms race.
Neden de toplanabilirleri kaçırıyoruz abi böyle olduğu zaman da. Peşimize yine elemanlar takıldı. Gel lan gel. Gel oğlum. Hayırdır lan. Hayırdır. Akşam oldu. Hava kararıyor. Nereye geldim ya? Şuradan. Ah geldim. Oh evim evim güzel evim. Büyüdük.
The shark is now a teen, and we should expect much angst, ennui, and poor decision-making.
Genç bir balık olduk artık. Yarma hücumu, hava hücumu, akciğer kapasitesi arttı. Kuyruk vuruşu. Baksana yaraya. Eleman bize şey atmıştı ya, yara atmıştı. Şuralar hala kapalı abi. Buraya sonar taktık ama şu başka bir evrim var mı yok mu bilmiyorum. Hepsine de sonar takmak istemiyorum açıkçası. Şimdilik böyle dursun. Şuralar açılmadı hala. Şimdi görevimiz ne? Görev var mı?
Üçüncü mağara feminizmi. Bu ne demek ya? Dead Horse Gölü sualtı mağarasını bul. Dead Horse Gölü intikam tamamla. Şimdi Dead Horse Gölü. Dead Horse. Aha şura. Evet arkadaşlar, Dead Horse Gölü. Yeni görevimiz bura. Yeni bölgeye geçiyoruz. Yeni bölgeye nasıl geçebiliriz? Buradan şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Mevzu anlaşıldı. Yolumu bulmam için benim önce şöyle bir şey koymam lazım kendime. Belirteç koymam lazım. Keşke uyuma olsaydı ya. Hava karardı. Aa, şurada şey var. Alabilir miyiz? Şu an oraya zıplamak için daha genciz bence. Of, o ne lan? Gel. Oraya yetişemiyorum abi. Büyümem lazım. Bu beyazlar, beyaz canları beyaz olanlar av, kırmızı canlı olanlar avcı yaratıklar abi. Gel bakayım. Gel gel gel. Ham yaparım oğlum, ham ham. Seni yerler burada. Tamam. Geldik. Suyun üstüne bir timsah, timsah. Timsahlar var. Tamam abi ya, ben sana bir şey yapmıyorum, git. Benim seninle bir derdim yok ya. Tamam, boğazdan geçtik şimdi. Şuraya gelelim. Timsah gitti. Şuradakini alamadım yalnız. Çıksak ölür müyüz oraya? Şuradan deneyeceğim onu. Ama burada da timsah var işte abi.
Yok yok, oraya gidemeyiz. Suya dönmem lazım. Oksijenim bitiyor. Gelişmemiz lazım abi onları alabilmek için. Onları alabilmek için gelişmemiz lazım. Hala peşimde, hala peşimde. Mekan da uzakmış lan bayağı. Geçiş yok mu abi burada? Ne oldu abi?
Caviar Key features painted sails, a luxury five-star resort built over the remains of Tunamacha, a pre-Columbian city that was once host to the most advanced civilization in ancient America.
Ne oldu ya? Bir dakika. Otomatikman beni geri buraya attı. Ya bir dur, şunu bir halledeyim de. Hızımı alamadım, kaplumbağayı da yedim. Burada baraj var abi. Oradan nasıl geçeceğiz? Havyar anahtarı kapısı. Havyar anahtarları. Havyar anahtarı ne lan? Havyar anahtarı mı bulacağız? Havyar anahtarı sembolleri. Bir dakika. Havyar anahtarı kapısı. Mevzuyu anlamadım ya. Havyar anahtarı kapısından nasıl geçeceğiz? Havyar anahtarları. 8. Buradan başka çıkış şurası var abi. Şuradan şöyle var. Başka da çıkış yok lan buradan. Havyar anahtarı. Ne ki bu ya? Karadan da geçemeyiz oraya herhalde.
Öleceğim şimdi. Öleceğim şimdi. Ha. Havyar anahtarı ne diyor? Ne abi ya? Mevzuyu anlamadım ya. Havyar anahtarı kapısı. Şuradan gitmeye çalışalım. Şöyle denizden gidebilir miyiz acaba? Kesin burada da havyar anahtarı kapısı vardır. Ha bak. Bak. Bak bak şurada da bir kapı var. Büyük ihtimal. Şunlar köprü mü kapı mı artık bilmiyorum da. Şu Dead Horse'a ulaşmamız lazım. Nasıl ulaşacağız ya? Dead Horse Gölü'ne ulaşmamız lazım arkadaşlar da nasıl ulaşacağız? Havyar yadigarları. Havyar anahtarı sembolleri. Şuraları bir keşfedelim olmadı. Hani şey de yani bak hala sıfır gösteriyor. Şu tarafa gidelim olmadı. Sandığı bir açalım.
Hunger is a driving force for the bull shark.
Şuraları da bir dolaşalım. Aha bu ne lan? Aha! Aha! Geçit buldum. Okey. Evet arkadaşlar. Böyle geçitleri bulmamız lazım. Tamam. Mevzuyu anladım. Böyle geçitleri bulmamız lazımmış. Okey. Çünkü adamlar girmesinler diye şey yapmış herhalde.
As a result of industrial pollution and sewage wastewater, Dead Horse Lake was designated a Superfund site in 1996.
Böyle kapılar kurmuşlar. Nükleer denizaltı mı bu ya? Nükleer atık ya. Oo, nükleer atık. Denize nükleer atık atmışlar abi. Lan ne var? Ne var? Yalnız adam seviye 5. Kaç. Kaç. Kaç kaç kaç. Şuradaki nükleer atık şeyi de kırılmış, dışarı yayılıyor.
Çernobil gibi yapmışlar. Ortalığı Çernobil'e döndürmüşler. Oraya nereden geçiş var? Tamam şuradan. Neredeyim ya? Dur. Burada kapalı. Şuradan atlayacağız. Hop. Kanka niye atlamıyorsun? Hah. Şuraya baksana abi. Şehire baksana. Ortalık gayet güzel. Böyle yüzeyde süreyim diyorum da yüzeyde sürünce de aşağıdaki tehditleri göremiyorum. Toplanabilirleri göremiyorum. Aha bir tane şey buldum.
The artist spent 16 years building this sculpture out of trash pulled from the lake, only to have it thrown back in the lake by intoxicated locals.
Bu ne? Kanka bir git ya. Avcılar da deli gibi saldırıyor. Şu orfozu yiyelim bari. Gel. Tamam ben evimi buldum. Evime geldim.
The grotto provides a brief respite from the Sturm und Drang of the Gulf.
Evimiz de çok güzel ya böyle. Işıklı mışıklı. <laughs> Bizim Sharky ağzının tadını biliyor. Yeni görevler açıldı abi. Radyoaktif atık. Pislik Joe'lara uyarı. Ne diyor? Radyoaktif atık pek çok orfoz nükleer santralin kanalizasyonunda toplanmış. Belki de onlar bitmek bilmeyen düşük seviyeli radyoaktif atıklar buraya çekmiştir. 10 orfoz öldür. Çöp sahaları acılı fasulyeye ve kıymaya asla hayır diyemeyen ıskarmozları çeken yerlerdir. Hedefi yok et. Bir tane ıskarmoz öldür. Pit için kulağını dört açan Flamingo Joe ayrıca bölgedeki tüm su bisikleti trafiğinin kilit ismidir. 10 insan tüket. Vay be. Evet dostlarım. Maneater'ın bu bölümünü burada sonlandıralım. Diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.